Söylemem derdimi hem derdim olan aha bile. Belki sinemdeki şu nale-i cangaha bile. Kendi bir şüphe bilir razı derunum yoksa, ehli dil söylemez derdini Allah'a bile. Cenab-ı Hak Hazretleri bir hadisi kutsisinde kişinin bir sıkıntısı, problemi, derdi tasası olur da bu sıkıntısını sükût ederse, tabiri caizse yutarsa, kimseye anlatmazsa işini bana havale etmiştir. Ben o kimsenin dünya ahiret işlerine mutlaka kefil olurum buyuruyor. Onun için büyükler dertlerini gidip de pek dışarıda kimseye anlatmazlar. Genelde Rableriyle hemhal olurlar. Çünkü Cenab-ı Peygamber Efendimiz hadisi şeriflerinde gecenin üçte ikisi geçtikten sonra Cenab-ı Hak Hazretleri bizim seher vakti diye tarif ettiğimiz ya da bugün Ramazan'da sahur vakti diye tarif ettiğimiz o vakitlerde Cenab-ı Hak Hazretleri kudretiyle birinci kat semaya kadar nüzul eder, iner ve bir derdi olan yok mu halledeyim, bir sıkıntısı olan yok mu gidereyim, benden bir istediği olan yok mu vereyim ya da istiğfar eden yok mu affedeyim buyururlar diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadisi şeriflerde. Efendim eskiler demişlerdir ki devamı hal muhaldir. Yani bir halin devamlılığı mümkün değildir. Mutlaka bir hal kesilir, sonu ebter olur. Devamlı olmaz. Çünkü Cenab-ı Hak Hazretleri yine ayet-i celilesinde biz sizleri fakirlikle ve zenginlikle, hayırla ve şerle mutlaka imtihan ederiz. Sonunda yine bize döndürüleceksiniz buyuruyor. Bundan mütevellit eskiler devamı hal muhaldir demişler. Yavuzsultanselim Han Hazretlerinin zamanına gideceğiz. Efendim Ali Osman'ın bütün dünyayı aydınlattığı bir dönem. Kralların, vezirlerin, padişahların, Batı ülkesinin önümüzde diz çöktüğü bir dönem. Sen böyle yürürken donanma muzafferen ileri, üzengi öpmeye hasretti garbın elçileri. Niçin o ihtişamı elinden bıraktın da bak şimdi sürünüp duruyorsun ayaklar altında diyor Akif merhum. Böyle bir dönem. İhtiyarca bir zat, vakti zamanında İstanbul eşrafından, esnaf, hali vakti yerinde, fakat gün olmuş bütün servetini kaybetmiş. Efendim yetmemiş bir de üzerine eşinden dostundan borç almış. Esnaf onu bir noktaya kadar desteklemeye çalışmış, eşi dostu bir noktaya kadar desteklemeye çalışmış ama tabii herkesin bir sabır taşı var ya da imkanlarının sınırları var.
Borçları da çoğalınca, elindekileri de kaybedince artık başka da çaresi kalmamış ve bir gece seher vakti Efendi, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o hadisi şerifi mucibince seccadesini sermiş. Ya Rabbi demiş, açmış ellerini alemlerin Rabbine. Allah'ım benim senden başka kimsem yok. İhtiyar bir adamım, kimsenin kapısını çalamam. Beni çoluğuma çocuğuma rezil etme. Eşime dostuma rezil etme. Akif diyor ya, kim kazanmazsa bu dünyada bir ekmek parası, dostunun yüz karası, düşmanının maskarası. Gidecek başka kapım yok Allah'ım. Beni kapından boş çevirme. Sana sığındım. Bana bir çıkar yol göster. Bana bir kapı aç. Borcumdan harcımdan kurtulayım. Bana yardım et ya Rabbi deyip seher vakitlerinde Rabbine iltica eder. Hüngür hüngür ağlar, gözyaşları döker. Sabah olunca, uykudan da uyanınca sabah ezanlarıyla beraber gün ağarırken, tan atarken hanımına, hanım benim bir işim var şimdi gidiyorum, geleceğim inşallah deyip yola koyulur. O gün padişahın Yavuzsultanselim Han Hazretlerinin halkı kabul günüdür. Osmanlı padişahları tebdili kıyafet ile halkın içerisinde gezer, esnafı yoklar, halkı yoklar. Bir de bununla beraber haftada bir gün, yerine göre on beş günde bir halkı huzurlarına kabul eder ve halkın bir problemi olup olmadığını dinlerlermiş. O gün de padişahın halkı kabul günüdür. Saray kapısına varır, uzun bir kuyruk. O da geçer sıraya. Tabi sarayın kapısından içeriye alınırken güvenlik nedeniyle kapıdaki yeniçeriler de soruyorlar, niye geldin, derdin nedir? Sıra ihtiyara gelince, belki öğlen vaktini biraz geçmiş ikindiye doğru, o aralarda sıra ihtiyara gelince ihtiyar, evladım der, benim de bir maruzatım var, padişaha arz edeceğim. Baba derdin ne diye sorar yeniçeri ağası. Evladım der, bir sıkıntım var, onu padişah hazretlerinden başkasına ifade edemem. Onu anlatacağım. İyi de baba, her geleni alamayız ki. Hele bir sıkıntını söyle. Yok der evladım. Usul erkan bilirim ben. Edep öğrendim büyüklerimden. Ama bana müsaade et. Padişahtan başkasına açamam meseleyi. Kapı ağası içeriye buyur eder. Kapıda Hasan Can'la görüşürler. Yavuzsultanselim Hazretlerinin en yakın dostu, ahbabı. Beraber padişahın huzuruna girerler. Padişahın huzuruna, Yavuz Selim'in huzuruna girince adamcağız heyecanla, padişahım, padişahım, bana bir kese altın verecek misiniz? Borcunuz varmış der. Yavuzsultanselim adı gibi hem Yavuz hem de Selim bir padişahtır. Yavuzdur, düşmanları ondan korkar, çekinir. Devlet idaresinde asla taviz vermez. Ama Selim de bir kimsedir ki hiç kimsenin beklemediği bir anda sükunet içerisinde de insanlara muamele edebilir. Böyle bir yapısı vardır efendim Yavuz Selim'in.
İhtiyarın bu sözü üzerine sarayın orada, o esnada orada bulunanlar bir tereddüt ederler. Ya bu ne diyor, ne biçim konuşuyor padişahla? Huzura girdiği zaman bir el etök, el etek öpmek vardır, bir müsaade istemek vardır, padişahtan bir söz hakkı talep etmek vardır. Bu ne biçim bir konuşmadır gibi insanlar hayretlere gark olurlar. Yavuz da aslında biraz bu meseleye bozulmuştur ama bakar ki karşısındaki ihtiyar bir zat, nur yüzlü güzel de bir zat, pek de taviz vermez. Hele der şu işin aslını anlayalım. Baba der hoş geldin. Hele önce bir selam ver. Nedir derdin söyle bakalım. Adamcağız da bu sefer yaptığına pişman olur. Ne yaptığının farkındadır, utanır, sıkılır. Padişahım der af buyurun. Müsaade ederseniz önce kendimi tanıtayım. Buyur baba der Yavuz. Padişahım, ben İstanbul eşrafındandım, esnaftandım. Param pulum, maddi imkanlarım yerindeydi. altmış üç yaşındayım. İsmim Mehmet. Ama gel zaman git zaman paramı pulumu kaybettim, malımı mülkümü kaybettim. Ve borçlarım da var. Huzurunuza geldim ama bir emir üzerine huzurunuza geldim. Müsaade ederseniz arz edeceğim. Yavuz meraklanır. Hele söyle bakalım der. Kimmiş bizim üstümüzde emir veren? Bir de diyorsun ki sana bir kese altın borcumuz varmış. Bu borç nereden geliyor? Anlat bakalım bu meseleyi. Padişahım der. Ben uzun zamandır seher vakitlerinde seccademi serer, alemlerin Rabbine müracaatte bulunurum. Dün gecede rüyamda Fahri Kainat Efendimiz, iki cihan serverimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri rüyama teşrif ettiler. Ve buyurdular ki, git Selim'imize söyle, sana bir kese altın versin. Nereden icap etti diye sorarsa, her gece yatmazdan evvel bize getirmiş olduğu yüz salatu selamı dün gece ihmal etti, onun cezasıdır ödesin buyurdular der. İhtiyarın sözleri karşısında saray buz keser. Padişah donar kalır. Önce anla, duyduklarını iyice idrak etmeye çalışır. Gözleri dolar, eli ayağı titrer, ayağa kalkar. Önce Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir salatü selam getirir. Ondan sonra da kuşağından çıkarttığı bir kese altını ihtiyara uzatır. Al bakalım baba der. Bu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sana emrettiğidir. Sana vermemi emrettiğidir. Buyur. Sonra bir kese altın daha çıkartır. Bu der getirdiğin müjde içindir, müjdeliğindir. Buyur. Bir kese altın daha çıkartır. Bu da der benim sana ikramımdır, hediyemdir. Şu üç keseyi al. Şimdi söyle bakalım. Efendimiz ne dedi? Selim'imize dedi.
Bir kese daha verir. Bir daha söyle, ne dedi? Selimimize dedi. Bir daha söyle, bir daha söyle. O gün ihtiyar orada bir kese altın beklerken toplamda on yedi kese altın alır. Manzarayı fark eden padişahın yakın ahbabı, arkadaşı Hasan Can hemen araya girer. Padişahım, padişahım, müsaade buyurun. Siz bahtiyar oldunuz, Mehmet amca da bahtiyar oldu. Şimdi Mehmet amca gitsin, ihtiyacı olursa tekrar gelsin, olmaz mı der. Padişah Hasan Can'ın o sözü üzerine biraz kendini toparlar. Hay hay, hadi baba işin rastgele, selametle git, bir ihtiyacın olursa gene buyur gel der ve Mehmet amcayı uğurlar. Mehmet amcayı uğurladıktan sonra seccadesini serer, iki rekat şükür namazı kılar fakat secdeden bir türlü başını kaldırmaz. Merak eder Hasan Can, acaba emri hak vaki mi oldu? Bir durum mu var? Biraz böyle varıp padişahı yoklar, bakar ki padişah sağdırı, henüz bir problem yoktur. Padişah da o yoklanma üzerine alnını secdeden kaldırır, namazını tamamlar. Sonra Hasan Can'a dönüp der ki, duydun mu Hasan Can? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bize dediğini duydun mu? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Selim'imize demiş. Bizi ümmetliğe kabul etmiş, duydun mu der. Duydum padişahım, duydum deyince, vallahi der Hasan Can, şunu bilesin ki, eğer sen o ihtiyarı yanımdan uzaklaştırmasaydın, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o Selim'imize ifadesi karşısında değil bütün servetimi, tacımı, tahtımı, her şeyimi feda etmeye hazırdım. Bilmez miyim padişahım? Bilirim der. Onun için Yavuz Selim Han Hazretlerinin meşhur şiirinden bir tanesi de şöyledir efendim. Padişahı alem olmak bir kuru kavga imiş, bir veliye bende olmak cümleden âlâ imiş. Hepinize hayırlı sahurlar, hayırlı Ramazanlar efendim.